Selamünaleyküm hepinize abi. <laughs> Böyle bir tip gördüm ya geçen. Bir heyecanlı var ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. <laughs> Ulan ne adamsınız ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Ben Şakir diyor. <laughs> Abi millet ne yapacağını şaşırmış bu YouTube'da. Gerçekten bir hoş geldin partisi yapıyorlar. <laughs> Vallahi izleyerek gülüyorum. Neyse ya. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Gitarix kanalı açtım biliyorsunuz yeni başlayanlar için. Gitara yeni başlayan dostlarımız, kardeşlerimiz için. Şu an güzel gidiyor. Desteklerinizi de sağ olun, esirgemiyorsunuz. Orayı coşturalım. Orası ivme alarak devam edecek dersler. Bu arada katıl butonundan da beni desteklediğiniz için bu zorlu günlerde çok teşekkür ederim. Böyle bir giriş yapmak istedim videoyu. Kusura bakmayın. Geçen gün izledim. <laughs> Denk geldi video abi. İnsanlar nasıl şekilleri bürünüyor. İnsanlara böyle kendilerini izlesinler diye. Tabii haliyle şirin gözükmeye çalışıyor herkes. Çok komik tipler var abi YouTube'da. <laughs> Bak şu Twitch kanalında sizlerden gelenler videolarını yayınlayacağım ya. O videodan sonra ben gerçekten bunları izleyip gülmek istiyorum abi hep birlikte. Yani Twitch'te kahkaha ve yolladığınız videoları izlemek olacak. Gitarix kanalında desteklediniz, beğendiniz. Bu kanalın altına da yorum yaptınız, beğendiniz. Teşekkür ederim. Şimdi kulaktan nasıl şarkı çıkartılır ona bakacağız. Beraber çıkartacağız. Size hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Elimden geldiğince naçizane motivasyon videosu olsun. Kullandığım program Transcribe. Daha iyi yavaşlatan programlar varmış. Ama ben zamanda aldığım için bu programı kullanıyorum. Uzun yıllardan beri. Transcribe güzel bir uygulama. Gerçekten güzel bir uygulama. Şimdi parçanın en başında size küçük bir dinleti vereceğim. Ona bir bakalım. Burası. Şurayı bakalım nereden nereye kadar çalalım. Tamam. Şimdi burada 100, %100 yazıyor. Görüyorsunuz. Ben onu bir 65 yapayım bakayım. İlk notu duydunuz. Şimdi gitarı alalım elimize. Böyle tam tam düğün sound'u. Çok seviyorum bu soundları. Şimdi bakalım bu sound'la ilk cümleyi çıkartalım. Bakalım. Da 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 da. Biraz daha girelim. Evet. Si. Evet. Do, si, la, si, do. Şu çok fazla efekt var. Şunu bir kısayım. Şimdi işaretlediğim yeri oraya çalışacağım. Parça parça gidiyorum çünkü telif yemesin video. Biraz chorus var gitar tonumda. Biraz da reverb var. Şimdi dinliyorum.
Evet, Si. Da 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 da. İlk not çıktı. Evet, şimdi biraz daha ilerliyorum. Evet. Tamam. Böyle çıkartıyorsunuz şarkıları. Evet. Evet. Şimdi bunu alalım, böyle geliyorum. Evet. Dinleyelim baştan. Evet. Heh. İlk not bu. Şimdi hızımız 60. 60 metronom olarak düşün. Tabii ki 60 metronom değil. %60 yavaşlatıyor bunu. Şimdi ben bunu %70'e çıkarttım. Tamam. Dam dam. Mi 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 fa mi re mi fa. Re do si la si si. Tamam. Şimdi %70, %80 yapalım. Asıl metronom bulacağım şimdi. Allah. Tamam. Şimdi %100'e geliyorum. Çalışmak lazım. A.
Ay yanlış. Tamam. Ha, day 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 day. Re do si la si. Ha, do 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 do. Evet. Ha. Bir part daha yapalım mı? Duy ilk önce. Evet. Ha. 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 Tamam. Şimdi biraz ses verelim. Si. Tavır var tabii ki. Bağlama tavrı var burada. Yani şimdi bu şarkıyı siz aslında bana böyle melodiler yollayın. Beraber çıkartmaya çalışalım. Çok keyifli olur. Evet, burayı da çıkarttık. Si. Evet dostlarım, çalışmak lazım tabii ki ama temelini çıkarttık. Bir saat. Evet. Yani çalışmak lazım. Çalıştıktan sonra gerçekten olabilir. Yani ben çalışmayı çok seviyorum. Yeni yeni de işte her seferinde söylüyorum. Yeniden çalışmaya başladım. Yeniden çalışmaya. Abi hayat mücadelesi ya. Yapman gereken şeyler var hayatta. Onların içerisinde ekmek teknemize de vakit ayırabilirsek o da bize karşılığını pozitif anlamda veriyor. Umarım size bir kılavuz olmuştur. Motivasyon videosu bu. Dinleyin. Dinleyerek çıkartmaya çalışın. Notaya ya da taba bağlı kalmayın. Sizden tek isteğim bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Başta açtığım gibi kapatacağım şimdi videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorum yapın, beğeni yapın, beni takip edin. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>